Beni hemen bir kiliseye götürmelisin.
Dostum, otur yerine ve çeneni kapat çünkü ben daha namaz kılmadım.
Evet, kıldın.
Hayır, kılmadım. Bak dostum, bizler günde 5 vakit ibadet ederiz. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı. Hatta nafileler.
Neden bu kadar çok ibadet ediyorsun?
Çünkü Rabbimiz bizlerden böyle istiyor dostum. Biz Müslümanız.
Neden böyle konuşuyorsun? Biz de ibadet ederiz.
Boşa ibadet ediyorsunuz. Allah katında tek din İslam'dır.
Aa, benim müziğim.
Hayır, olamaz.
Çok güzel.
Bak, sen benim radyoma izinsiz dokunamazsın, tamam?
Biraz dinlemeye ne dersin dostum?
Eğer dinimizde şiddet yasak olmasaydı sana gününü gösterirdim. Bunu kendi ülkende yapabilirsin ama bunu asla bir Müslümanın yanında yapma. Bak sana ne dinleteceğim.
Yanık gönüller, cilalı kalpler, hakkı sevenler zikir edelim. Yanık gönüller, cilalı kalpler, hakkı sevenler zikir edelim.
Bak, sizde böyle bir şey var mı? Elbette yok.
Diyelim, zikir edelim, şükür diyelim, zikir edelim.